Evet ya, vloguma mağarada başlamadım da demem. İlk vlogger mı oldum peki? Mağaradan çekim yaptığım <laughs> için şu an. Bugün kız kıza annemle bir Antep turu yapacağız. Hem de otantik yerlerini gezeceğiz efendim. Ya yavrum beni her yere sokuyor sokuyor, sonra beni şöyle bekliyor ben bir şeyler çekeyim diye. Bakın görev kadını. <laughs> Çok güzel. Bu arada buralar muhteşem kokuyor biliyor musunuz? Burada zeytin ve peynirler falan var. Evet. O meşhur Tostçu Erol var ya, onun dükkanı buradaymış. Bir kere lisedekilerle gelmiştim. Burası Antep'in en eski katmercilerinden birinin yeriymiş sanırım. Ya buralar muhteşem bu arada ya. Bir sürü bir sürü bir şeyler var.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İçeride beş yüz yıllık bir mağara var. İlk köşeden sağa dönüyorsunuz.
Hadi hemen dönelim anneciğim. Böyle oturacak yerler var. Herkes sizi <laughs> mağaraya yollamaya çalışıyor. <laughs> Çok yaratıcı. Süper, bayıldım. beş yüz yıllık mağaraymış. Allah. Ay evet, gerçekten mağara gibi. Ay bayağı varmış. Ay bayağı mağara burası. Uf, otantizm <laughs> kokuyor. Ne mana? Niye resimlerimiz halıda olsun? Anneciğim. Burası biraz klostrofobik bir alan ama.
Evet, aynen öyle.
Bu şaka mı? Kafe konsepti dedik de bu kadar da değil. Ne o? Kuyu işte, üstü de var. Konsept kafenin de bu kadarı yani. <laughs> Normalde buraya böyle Ramazan zamanında, Ramazan ayında kebap yemeye falan filan geliniyor. Onun işte Bakırcılar Çarşısı, işte kuru dolma, kuru biber, zamanı gelince Antep peyniri falan filan her şey buradan alınıyor. Hala yüksek doz bir ticaret <laughs> göbeği falan Antep'in. Biz de bayağı çoğu şey işte geldikçe buradan almaya çalışıyoruz falan. Her şeyin en iyisi burada oluyor. Son zamanlarda birazcık e, sosyal hayat değişmiş gibi ama bakalım işte ben dört yıldır gelmedim. bin sekiz yüz mü seksen yedi? <laughs> Şunlara baksana. Mis gibi kokuyor bu arada. Fıstık kıracağı aletini bilmeyen bile vardır biliyor musun? O İmam Çağdaş buranın böyle en popüler bence isim olarak baklava, kebap falan filan çok fazla yenilen en eski yerlerinden birisiymiş.
En eski ve en popüler.
Zaten yazıyor, tarihi yazıyordu. bin sekiz yüz seksen üç müydü, seksen yedi miydi neydi? Bayağı turist falan dolu oluyor. Her gittiğinizde önü dolu oluyor normalde. Bu sefer biraz boştu. Ben lisedekileri oraya getirmiştim. beş altı kişi olmamıza rağmen böyle başkalarıyla aynı masalarda falan oturup sıkışmıştık. Bakırcılar Çarşısı'na giriyoruz şimdi. Hemen burayı da gösteriyorum.
Merhaba, kolay gelsin. Bu şeyin peki, mesela bu bakır tavaların olayı ne?
Hı? Bakır tavada yemekler daha lezzetli olur tencere ve tavalardan ve daha sağlıklı.
Sağlıklı mı kesin ya? Ben sanki sağlıksız gibi hissediyorum.
Yok ama şöyle, hayır, kalaylama olayının e, şeyine bağlı, güvenilirliğine bağlı. Eğer düzgün kalay yapıldıysa bakırı çıkınca zararlı ama kalayı iyi olursa faydalı.
Ama şu süper bir olay değil mi ya? Bamya diziyorlar o şekilde ve kurutuyorlar. Biraz işsiz gelse de çok güzel bir olay gerçekten.
Ya burada da bebek yemenleri var.
Duydunuz mu efendim? Yeni info geldi. Bu baharatçıların olduğu şeye attar deniyormuş. Attarcı denebiliyor mu peki?
Çarşı. Hayır, asla.
Attariye mi demek zorundayız? <laughs> Biz tahmis kahvesi. Bu buranın gerçekten Antep'in bence.
Tahmis
Evet. Antep'in bence en ünlü ve tek. Var mı Tahmis'in muadili? Gelen herkesin illaki geldiği bir yer burası. Burası efendim. Ama asıl yeri, ilk yeri burasıymış. Şu tarihe bakın. Şaka mı? bin altı yüz otuz beş.
Güzel.
Ortada şöyle kocaman bir soba yanıyor. Boyutu acayip büyük. Burada menengiç kahvesi içiliyor zaten. O ünlü mü? Niye menengiç kahvesi içiliyor hep?
Menengiç kahvesi Antep'e özel bir şey.
Fıt fıt.
Menengiç nedir biliyor musun?
Evet. Neyden yapılıyor? Hayır bilmiyorum efendim.
Fıstığın, Antep fıstığının aşılanmamış şekli menengiç meyvesidir. İşte şu.
Ha.
İşte bu.
Siyah şey.
Ha.
Ay çok güzel. Ben bunları kıtır kıtır yemeyi çok seviyordum küçükken.
Bunların, bunların öğütülüp bu şekilde kahve yapılması böyle işte.
Hı. Menengiç kahvemizin tadına bakıyoruz. Şöyle bir baştan açıyormuş gibi yapayım. Fabulous. Çok başarılı efendim. Allah'ım bu nasıl bir sanat eseri? Bu arada böyle bir yeri de varmış. Burası da güzel. Normalde demin gezdiğimiz yerlerde iç taraflarda. O iç trafiğe kapalıydı hepsi. Ama burası öyle değil. O yüzden gereksiz bir trafik sesi var anneciğim, hiç hoş değil.
<laughs> Hiç değil, hiç değil.
Ama buralarda var yani. Genel park edebileceğiniz yerler de yok zaten. Böyle küçük otopark cepler var. Oralarda yerse arabanızı bırakabiliyorsunuz.
Yani zarar görmez yani.
<laughs> Bence de. Bu arada buralar geceleri ışıl ışıl her yer her. Annemle Antep gezimizin hem günlük yürüyüş kısmını hem günlük Nostalji kısmını hem de bilmiyorum. Antep güncellemeleri isimli gezimizi yapıyoruz. Buraya bayağı yani çarşının göbeğine kadar dolmuş iniyor.
Burası Karagöz Caddesi. Eski en işlek, en büyük caddesiydi burası. Ama şimdi çok dar.
Burası en büyük caddeyi şimdi hemen göstereceğim size.
Evet.
Burası Antep'in İstiklali diyebilir miyiz?
Yayınlara kapalı Gaziler Caddesi var. Bir altta orası.
Ha, İstiklal alttaymış.
Evet.
Burası İstiklal bilem değil.
O senin elbiseni falan aldığımız yer.
Aa, evet. Evet, yüz elli tane yeri gezip, yüz elli de değil de belki altı yedi tane böyle ortaokul mez-, ortaokul mezuniyeti için mi almıştık?
Evet. Yabancı diller gösterisi gibi bir şeydi.
Yabancı dil gösterisine abiye giyiyorduk yani. Böyle de bir mekan.
<laughs>
<laughs> O gösteri için böyle bir sürü yere kıyafet bakmaya gitmiştik. Gezdik gezdik. Sonra en son gerçekten buralara takılmaya falan gelmiştik. Sonra annem dedi ki, aa burada bir şey var. Sen oradan gelinliğini mi almıştın?
Ben orası güzel abiye kıyafetiydi. Gelinlik almadım oradan da başka bir abiye kıyafeti almıştım.
Ve böyle sonra oraya da gittik ama ben tabii ki beşinci sınıfım. Ve böyle bayağı gezdik, bir sürü sadece yetişkinler için kocaman kocaman abiyeler falan var. Sonra bir de üst katı vardı. Böyle ışıklarını falan açtılar <laughs> biz geldik diye. Sonra üst katta böyle bir adet pembe ve siyah fotoğrafını bulamam büyük ihtimalle ama bulursam koyarım. Çok tatlı bir elbiseydi, bayağı seviyordum. Herkes de çok beğenmişti. Onunla İngilizce gösterisinin divası mı olmuştum diyebilir miyiz? Olmasam bile siz öyle bilin.
Sonra da birçok düğüne falan giydin o elbiseyi.
<laughs> Evet, birçok düğüne ben de birçok insan da giydi bence onu. Fazla da yer yok bu arada öyle hani çocuklar için abiye kıyafet satan. O yüzden böyle mesela o gösterilerde çoğu kişi pişti olmuştu ama benim kıyafetim zaten tek başına kalmıştı. <laughs> O yüzden asla pişti gibi bir sorun yaşamamıştım.
Ama eski çarşıya kimse gelmeye akın etmemiştir yani.
Evet.
İhtimal bile vermemiştir.
Şimdi burası eski çarşı diye mi geçiyor o zaman? Biz Özbekistan'a gittiğimizden beri bir cami kültürümüz var. O yüzden <laughs> buranın en eski kubbeli camisini size göstermeyi borç bilirim. Efendim burası da Antep'in ulusu diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Atatürk heykeli, heykel etrafında dedeler, heykeli izleyen, her şey aynı. Şurası da Prestij sinemasıymış eskiden. Ben orada Arthur ve Minimoy'ları izlemiştim. Sonra Arthur ve Minimoy'lar benim en sevdiğim çizgi film olmuştu.
Çarşı.
Sonrasında yüz elli dokuz kere falan tekrar izlemiştim.
Mantarı hatırlamaya çalış. Aa, o Eğreliten Gel.
Hatırlıyorum. Sedat Akdoğan'ın oradaydı o. Orada bir kere benim kafama, ya ben çarpmıştım büyük ihtimalle. <laughs> Benim aklımda tam öyle bir hikaye yok ama garsona çarpmıştım.
Garsonun eline çarpmıştı.
Sonra o da elindeki bir tepsi çayı benim kafama dökmüştü. Yani bilerek değil tabii ki. Sonra benim gidip böyle mutfakta kafamı falan yıkamıştık. Çünkü gerçekten kafam kızarmıştı, yanmıştı yani.
Vay, Demokrasi Meydanı'na bak. yirmi üç Nisan bayram kutlamaları falan olurdu. Onun dışında toparlaşmacalar falan burada olurdu. Burayı da Kızılay ilan ettik. Biz annemle <laughs> öyle ilan ettik. Ne yaparsanız yapın bu bilgiyle şimdi.
Burası falan vali.
Şeyden, o eski çarşıdan yeni çarşıya doğru yürüyoruz.
Evet.
<laughs> Benim anneme bakıp bilgilerimi teyit etmek. Burada da bir stadyum vardı eskiden. Yanında kebapçılar falan vardı altında.
Ay evet, altında.
Evet.
Salaş kebapçılar ama çok lezzetli olurdu.
Evet, dünyanın en pis ve lezzetli <laughs> kebaplarını yiyebileceğiniz yerde büyük ihtimalle, ama artık park yapılmış.
<laughs> Kebapçılar.
Bir de devasa ne olduğunu bilmediğim bir bina yapılmış.
Evet.
Bahsettiğim yer burası. Şuradaydı.